Merhaba sevgili dostlar. İstek üzerine sadece düz olarak aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor yapacağız bugün. Tesbih olayına da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tesbih nasıl oluyor, nasıl oynuyor diye soranlar var. Tabii o yapanlar da var. Ee, bana yaptım, işte verdi, isim verdi diyenler de var. O yayını tekrar yayınlayacağım zaten. Onunla da devam edeceğiz sevgili dostlar. Tesbihte tabii duamızı da okuyacağız. Abdestimizi de alacağız ben yaparken. Aynı sistemde ojelerimizi de sileceğiz. Evet, şimdi aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor hemen kehanet kağıtlarından çekmek istiyorum. Abi, kutlama çıkmış. Bir zafer elde edeceksiniz sevgili dostlar. Ben beğendim. Yeni bir teklif var. Aklımdaki kişiden acaba gelecek olan teklifi ne? Çok merak ettim. Bu hayatında çok güzel değişiklikler yaratacak ve niyetin gerçekleşecek. Sadece sabırlı olalım. Peki bu sabır esnasındaki ara noktalarımız neler olacak? Hemen başlıyorum. Bakalım geçmiş ve gelecek bağlantısı vermiş olduğu için sevgili dostlar. Burada bir ara bir sıkıntı yaşamışsınız. Bir kişi yüzünden sinsi bir düşmanınız var. Siz epeyce bir mücadele vermişsiniz. Hayırdır, bu ne ya sinsi düşman? Neden yanınıza yaklaştırıyorsunuz? Size yakın olanlardan, sizi geçmişten bu yana da tanıyanlardan birisi. Bu konuda sizi uyarıyorum ama sakın ha bana kızmayın yani. Ee, şimdi sinsilik yapanlar da izliyordur, kızıyorlardır bana. Kızmayın ee, sevgili dostlar, siz de sinsilik yapmayın. Kimsenin e, yuva kurmasına veya sevgisine godozlama girmeyelim lütfen. Şimdi aklımdaki kişi şu an geleceği belirsiz olarak gösteriyor. Tamam, kutlama kağıdımız çıktı ama şu anki pozisyonunuz bu. Bir, sinsi düşmanınız var. Bu sinsi düşman ah ki ah neler yapar. Size neler empoze eder, kimlere ne dedikodular yayar, arkanızdan neler neler söylenir ve bir anda şok olursunuz, yapmadığınız şeyleri yapmış olursunuz veya aklımdaki kişi de yapmamış olduğu şeyleri yapmış olur. Çünkü konuşuyorsunuz bu kişiyle. Aklımdaki kişi de konuşuyor aynı zamanda ama aklımdaki kişi biraz onunla konuşmaktan rahatsızmış gibi gösterdi burada. Ve aklımdaki kişinin elinde bir güç var. Geleceğini belirlemeye çalışıyor. Çok belirsizlikler var. Şimdi bir hayalleri var. Sizinle ilgili gerçekleştirmek istediği. Artı kendi hayatıyla ilgili gerçekleştirmek istediği hayaller var. Şu an bunlar hayal havada. Böyle e, yerde değil de havada yürüdüğünüzü düşünün. Her an nereye geçeceksiniz, ne olacak belli değil. Bunun için aklımdaki kişi biraz size karşı tavır ve davranışlarında farklılaşma göstermiş. Siz de bunun akabinde Onunla ilgili çok olumsuz şeyler düşünüyorsunuz. Acaba sinsi düşmanınız başarılı mı oluyor? Buna izin mi vereceksiniz? Sizin üzerinizde kararsızlıklar yaratmış. Aklımdaki kişi verdiği sözü gerçekleştirecek mi? Gerçekten beni seviyor mu? Şu an neden aramız bu kadar kötü? Çok güzel düşünürken ailelerin de burada belki birbirlerini bilmiş olduğu veya ailelerin de sizi bilmiş olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Birbirinize verilmiş bir emek var. Lütfen aklımdaki kişiyle ilgili olumsuz düşünmeyelim. Aynı zamanda aklımdaki kişi de elindeki bir işi kaybetmiş ya da dolandırılma yaşamış. Bir yalanla karşılaşmış. Bundan dolayıdır ki kendisini toparlamaya çalışıyor. Geleceğini belirlemeye çalışıyor. Şimdi bu sistemde düşündüğümüzde adam geleceğini düşünmeye çalışıyor veya kadın. Burada elindeki gücü ne şekilde kullanabileceği çok çok önemli aklımdaki kişinin. Ne dersiniz? Akıllıca hareket edecek mi? Evet. Birbirinizi çekiyorsunuz sevgili dostlar. Fakat birbirinizin de zıttısınız. Aslında action dolu bir ilişki diyorum ben buna, biliyorsunuz ki beni izleyenler gayet iyi bilir. Şimdi gayet güzel bir şekilde kimseyi umursamadan, hiç kimsenin söylediğini aldırmadan hareket etme pozisyonu gözüküyor burada. Ama bu sefer de çok enteresandır. Bakın insanlar sizinle uğraşıyor. Siz bir araya geliyorsunuz. Ufak ufak nifak, nifak tohumları diyorum ben buna. Kötülük tohumları diyeyim daha doğrusu. Bu ekiliyor sizin üstünüze. E, mücadele veriyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz. E sonra kendi içinizde tekrardan kavga ediyorsunuz. Yapmayın bunu. Siz de diyorsunuz ki aklımdaki kişiye, ben zor anında zaten senin yanındayım. Bak, bu çok harika bir şey. Aklımdaki kişiyi her konuda destekliyorsunuz. Onun söylediği her şeyi doğru olarak kabul ediyorsunuz. Onun sorunlarını kendi sorununuz ediyorsunuz. Ama burada çok fazla fedakarlık yaparken de şunu unutmayın lütfen. <coughs> Pardon. Kendinize değer vermeyi sakın unutmayın. Şimdi diğer türlü yorumladığımda da aklımdaki kişinin kendi hayatında dolandırılmayla, kandırılmayla ilgili bir takım durumlar söz konusu. Belki iş yerinden parasını alamadı, belki birileri yalan söyledi. Çünkü kavga edecek boyutta ve çalışmış olduğu yere, bulunmuş olduğu yere arkasını dönebilecek potansiyelde bir kişi olarak gösteriyor. Siz de bir kişiyi tehlike olarak algılamışsınız. Bu algıladığınız tehlike aslında sizin için gerçekten tehlike. Nifak tohumları ekmiş olduğu için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve karın kısmınıza, rahatsızlıklarınıza, bu da nedir? Sinirsel, düşüncesel rahatsızlıkların etkisi.
Bunun vermiş olduğu etki, bu rahatsızlıklar. Bundan kaynaklı olarak lütfen hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Bakın oyuna gelmiş olduğunuzu gösteriyor. Bundan kaynaklı olarak da geçmişe bakıyorsunuz. Geçmişte her şey çok güzeldi. Fakat aklımdaki kişinin yapmış olduğu hareketler bu iletişimdeki sıkıntıdır. Yani o içindekini paylaşmaz, sen içindekini paylaşmazsın. Onun hareketlerine göre olayı yorumlarsın. Burada sıkıntı var sevgili dostum ve sen kararsız kalıyorsun. Ama sonra da bakıyorsun sevgi ağır basıyor. Kimseyi umursamadan hareket etmek istiyorsun. Bu da çok önemli. Bu arada beni uyaran sevgili izleyicime çok teşekkür ediyorum. O kadar dikkatlisiniz ki anlatamam size. Kartlarım, tarot kartlarım, kağıtlarım diyormuşum. Bunu fark etmemiştim ben. Çok teşekkür ediyorum bu arada ilginize, alakanıza, her şeyinize. Evet, şimdi burada ana sorunu gördük ve bunun çözümü de nedir? Sizin elinizdedir. Aklımdaki kişi aslında çok iyi niyetli olmuş olduğu için burada sıkıntı ve problem yaşıyor. Şimdi tekrar söylüyorum, çok fazla kişi olmuş olduğumuz için nedir? Aklımdaki kişi dolandırılmıştır, işinden ayrılmıştır, yalan riyaya uğramıştır, ufak bir entrikaya denk gelmiştir ve lütfen siz de bu entrikanın bir parçası olmayın, olur mu? Burada tekrar uyarıyor bir kadına karşı. Çok zeki, akıllı bir kadına karşı sizi uyarıyor. Bu başka bir kadın yalnız. Hani en başta nifak tohumları ekmeye çalışan kadın ayrı, bu kadın da ayrı. Bu kadın da aklımdaki kişinin ailesinden birisi. Ablası olabilir, işte annesi olabilir. Çok zeki bir kadın. Onu da kesinlikle kandıramazsınız. Belki de sizi korkutuyor. Siz çok iyi niyetlerle yaklaşıyorsunuz. Burada eğer aklımdaki kişiye destek veriyorsanız, onun her dediğini doğru olarak kabul ediyorsanız her şekilde destek vermiş olduğunuzu ve onun ailesine, onun çevresinde olan insanlara da saygıyla davranacak olmuş olduğunuzu görüyorum zaten. Şimdi burada aklımdaki kişinin aile tarafından veya etkisi altında olmuş olduğu abla dediği kişiler de olabilir. Hiç önemli değil ama akraba bir kan bağı gösteriyor. Çok zeki birisi bu yalnız. Lütfen ona ne söylediğinize dikkat edin. Hemen söylemiş olduğunuz kelimeden çok farklı şeyler üretebiliyor. Arkanızdan da sonra bin bir türlü laf duyabilirsiniz. Bu da onun huyu maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu dönemde şu an kendinizi kendi köşenize çekip eğriyi doğruyu, hangi arkadaşımız iyi, hangi arkadaşımız kötü, buna bakıyoruz ve yengeç dolunayını da aynı zamanda temsil ediyor.
Onun da etkileri sizin üzerinizde olacak. Yani kavga etmeyin, yanlış anlaşılmalar var. Gerginlikler söz konusu. Hırs ve akabinde acelecilik, işte artık yeter, benim ilişkim şekillensin, bir karar verelim, yolumuzu çizelim tarzında bir takım durumlarımız gözükmüş burada. Acele etmeyelim. Lütfen Dolunay yayınımı izle, o zaman ne demek istediğimi çok çok iyi anlarsın. Devam ediyoruz. Bakalım aklımdaki kişi gerçekten sizinle ilgili bir gelecek düşünüyor mu? Aklımdaki kişi diyor ki stres yapma. Evet, geçmişte ben sana bir takım yanlışlıklar yaptım ama bu sana ödül olarak dönecek. Lütfen olumsuz davranma, kızgın olma, üstüme çok gelme. Her şeyden önce stres yapma. Çok güzel bir kağıtla sonlandırmak istiyorum. Kağıtlar birbirine destekliyor bakın. Böyle bir şey olamaz. Yaşamında aşk ilişkileriyle ilgili karamsarlık bitiyor. Yepyeni bir döngüye başlayacaksın ki en baştaki kağıdın aynısı. Değil mi? Kalıcı bir ilişki. Eğer evliysen sevgili dostum, evliliğinde daha fazla değer göreceksin. Tüm güzellikleri sevgiyle kabul edin. Ben çok beğendim bu açılımı. Size mutluluklar diliyorum eğer benimle uyumlandıysanız.